Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızılar Berkay Özcan'ı transfer listesine ekledi. Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan UEFA Konferans Ligi'nde Petrokup maçı öncesinde milli futbolcu Berkay'ın kadro dışı bırakıldığını duyurmuştu. Bu gelişmenin ardından kış transfer döneminde kadro derinliğini arttırmak isteyen Galatasaray Berkay'ı transfer listesine ekledi. Son olarak UEFA Avrupa Ligi'nde deplasmanda A Z Alkmaar ile bir bir berabere kalan Galatasaray'da kış transfer dönemi yaklaşırken oyuncu havuzunu genişletmek adına transferde hareketli günler yaşanıyor. Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan UEFA Konferans Ligi'nde Petrokup maçı öncesi Berkay Özcan artık bizimle beraber olmayacak. Bu benim istediğim ve yönetimle yaptığımız istişare ile aldığımız bir karar. Oyuncularla birlikte elli altmış kişiden oluşan bir kulüp, bunun için reaksiyon vermemiz gerektiğini herkes çok iyi biliyor sözlerini sarf ederek milli futbolcunun kadro dışı kaldığını duyurmuştu. Bu gelişmelerden sonra devre arasında kadro derinliğini arttırmak isteyen Galatasaray milli futbolcuya talip oldu. Teknik direktör Okan Buruk'un kadro rotasyonu açısından bu transfere onay verdiği bildiriliyor. Piyasa değeri dört milyon euro olarak gösterilen yirmi altı yaşındaki futbolcu yedi kez A milli takım forması giydi. Bu sezon üç kulvarda yirmi maçta forma şansı bulan Berkay bir gol bir asistlik performans sergiledi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un Başakşehir'de forma giyen eski öğrencisi Berkay Özcan'ın transferine onay verdiği vurgulandı. Süper Lig devinin Berkay'ın transferini makul bir bonservis ücreti karşılığında bitirmek istediği ifade ediliyor. Berkay'ın Başakşehir ile kontratı otuz Haziran iki bin yirmi yedide bitiyor. doksan sekiz Almanya doğumlu Berkay Özcan futbol kariyerine Almanya'da başladı ve şu anda Türkiye'de Başakşehir Kulübü'nde devam ediyor. Futbola Karlsruher S C altyapısında başlayan Berkay iki bin on üç yılında Stuttgart altyapısına gitti. iki bin on altıda A takımı yükselerek profesyonel kariyerine adım attı. Stuttgart formasıyla kırk bir maçta üç gol kaydetti. iki bin on dokuzda Hamburg'a transfer oldu. Burada on beş maçta bir gol kaydetti. iki bin on dokuz yirmi sezonunda İstanbul Başakşehir'e kiralık olarak katılan Berkay iki bin yirmi yılında bonservisiyle birlikte transfer oldu. Başakşehir formasıyla yüz kırk bir maçta altı gol kaydetti. Berkay Özcan Almanya U on beş milli takım forması giydikten sonra Türkiye'yi tercih etti. Türkiye U on altıdan başlayarak on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi bir takımlarında görev yapmıştı. iki bin on sekiz yılında A milli takıma yükselen Berkay yedi kez milli takım forması giydi. Orta sahada oyun kurucu rolünde görev yapan Berkay teknik becerileri ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Pas yeteneği ve top kontrolü sayesinde takımın hücum organizasyonlarında önemli bir rol üstlenebiliyor. Berkay Özcan'ın Süper Lig şampiyonluğu iki bin on dokuz yirmi sezonu başarısı var. Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan, Berkay'ın artık takımda olmayacağını söylemişti.